Hadi babacığım bunları una geçir. Hadi bul bakalım neresi nereye geliyor. Hadi bakalım bul. Bu oraya mı? Bakalım. Aferin. O. Evet, o da oranın ama doğru oturttur. Doğru. Hah, aferin. O. O nereye geliyor? O da oraya mı? Bakak oraya mı? Sen bunu buradan. Evet doğru. Hayır, bu buranın değil Eylül. Yanlış.
Ah, üç.
Hani düştü mü? Evet doğru, bu buranın. Aferin kız. Hadi bakalım. Evet.
Süper.
Ha ha.
Orada değil anne. Bak bakayım.
Nereye geliyor o?
Aferin.
Evet.
Üç.
Evet, o nereye geliyor?
Bak bakayım.
Evet. Evet. Evet, tak bakalım.
Evet. Aferin.
Evet, öbürü. Öbürü. Bravo.